Ama gidecek, kapıyı ört.
Aa Ecoş, Miyu gidecek Miyu.
Hı.
Ört kapıyı da gitmesin Miyu'lar.
Hı.
Ettim.
Örttün mü? Tamam hadi sev bakayım Miyu'yu.
Hadi anne sev.
Anne Miyu mu? Anne Miyu mu?
Sevdim.
Aa. Peki Baby Miyu nerede?
Orada.
Peki sen anne Miyu'yu mu Baby Miyu'yu mu daha çok seviyorsun?
Bye bye bye.
Bez mi var? Aa.
Ne oldu?
Ecoş çiş mi yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Çiş mi yapıyorsun şu anda? Bez var mı peki bez?
Elini tutuyor mu? Tutuyor mu?
Ver elimi tut.
Hı.
Ay.
Aa, yaptın mı çişini? Tamam.
Cici cici. Cici cici.
Düştün, dizin mi acıdı? Aa, yavaş dikkatli ol bir tane. Hadi Eco sen anne Miyu'yu mu daha çok seviyorsun, Baby Miyu'yu mu?
Baby Miyu.
Baby Miyu'yu mu daha çok seviyorsun? Neden peki? Neden Baby Miyu'yu daha çok seviyorsun? Aa Ecoş uyudu. Uyudu Ecoş, Baby Miyu da uyudu. Anne Miyu da uyudu. Aa.
Aha uyandı.
Aa uyandı uyandı.
Bak. Bak bebe uyandı bebe.
Uyanmış mı Baby Miyu da? Aa bir sev bakalım Baby Miyu. Güzel bir sev bakalım. Cici yap, cici yap. Öptün mü? Aa, anne Miyu kaçacak, kaçacak, kaçacak. Anne Miyu kaçacak.
Ettim.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş kızım, elin acır.
Kapattım.
Kapattın mı? Neden kapattın peki? Neden kapattın kapıyı?
Annem yok gidiyor.
Aa anne Miyu gitmesin mi?
Kapattım.
Tamam tamam, anne Miyu burada kalsın.
<laughs> Gidiyor.
Ay cici. Ece sen Miyu'ları çok mu seviyorsun?
Çok sevdim.
Ne kadar çok seviyorsun Miyu'ları?
Kapattı.
Tamam.
Kapı.
Peki Miyu'ları ne kadar çok seviyorsun?
Yatakta ya bak yatakta ya.
Yatakta mı yatıyordu? Hangisi yatakta yatıyordu? Baby Miyu mu, anne Miyu mu?
Anne.
Anne Miyu mu?
Bebek yatıyor. Bebek yatıyor.
Uyusun da büyüsün mü Baby Miyu?
Bu çok sıcak.
Çok mu sıcak orası? Aa, o yüzden mi geldi acaba kediler buraya ısınmak için? Miyu'lar ısınmak için mi geldi Ecoş'um? Aa, Ecoş, Miyu'lar üşümüş mü? Üşümüş mü dışarıda Miyu'lar? Çok mu üşümüş?
Bu kuyak.
Kulakları var evet. Kaç tane kulak?
Bak anne kuyak.
Ecoş'um, Baby Miyu'nun kaç tane kulağı var?
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç tane mi? Evet. Anne Miyu'nun kaç tane var?
Bir, iki,
Aa, ham mı yapacaktı seni? Kaç kaç kaç. İki, üç. Aa. Peki kaç tane burnu var Baby Miyu'nun?
bir,
Bir. Anne Miyu'nun?
iki.
İki tane mi anne Miyu'nun burnu var? Aa. Peki kaç tane gözü var Baby Miyu?
Aa, gitti.
Ay, Ece, ay çok güzel bu Miyu.
Oradan
Çok güzel.
Oyu oyu.
Aa. Uyusun mu? Tamam hadi cici yap bakalım. Cici yap bakalım. Hadi cici yap Miyu.
Ben basayım.
Hadi cici yap, cici yap.
Bana da şunu.
Bir.
Hadi bay bay yap bakalım bir de bak, bay bay yap bana. Aa.